Merhabalar.
Oo Gürdal Bey, hoş geldin, sefa geldin.
Efendim hayırlı işler, merhabalar.
Merhaba, merhaba, buyurun oturabilirsiniz.
Onun oğlu da yazıyor. İki, is, iki, ha, iki isim birden yazıyor.
Vallahi bilmiyorum, ismin kaldı Salim kızı.
Bunu gözüm gibi koruyayım, daha yok. Her şeyden önemli. Kimliğimi düzeltemediğim için şimdi yola gidiyor, şey yapıyor. Mecburen bir kimlik, bir T C olması gerekiyor. İşte baba adı falan. Ben de bunun kimlik fotokopisini aldım kardeşimin. Mecburen bununla işimizi düzeltene kadar, kimliği çıkarana kadar bununla idare ettik. Şimdi biz dokuz kardeşiz. Eskiden bu nüfus memurları köylere çıkarmış. İşte bizim oraya gelmişler. Babama sormuşlar işte kaç çocuğun var? İşte altı tane çocuğum var da kimliğini çıkaracağım. İşte yazmış kağıda Ömral Bodur, Arif Bodur, benimkini Kumral Bodur. Vermişler bizim nüfus memuruna, Kütükçü Ali dediğimiz adama. İşte haftaya salı günü gel kimliğini al. Babam haftaya salı günü geliyor. Zarfın içinde bir çap kimlik veriyorlar babama. Ula hepsini dağıtıyor. Herkesinki mavi, benimki pembe. Lan bir yanlışlık olmuş. İsimden dolayı Kumral demiş, Kütükçü Ali de demiş ki ya altı oğlu değil de beş oğlu bir kızı vardır diye. İsmimden dolayı benimkini pembe kimlik vermiş. Dedik ki hakime işte ya durumumuz böyle böyle. Benim kimliğim pembe, bunu bir düzeltelim. Tamam kolay iş şu dedi ya. Sen dedi bir dilekçe yaz. Ver mahkemeye. Hallederiz gerisini. Üç ay sonra çıktık mahkemeye. Hakim dedi ki ya dedi sen dedi on sekiz yaşımı doldurmadığım için sen dedi anne babayı vereceksin mahkemeye. Bunun düzeltilmesi için bir mahkeme daha açtık. Dört ay sonra mahkemeye bir çıktık. Dediler ki buna bilirkişi lazım. Bilirkişi kim? Köyde muhtar, ağza, işte en yakın komşuları. Üç buçuk ay sonra bunları getirin. Şahit olarak yani Salim'in oğlu olduğumu ispatlayacağız. Üç buçuk ay sonra biz başladık köy minibüsüyle milleti taşımaya, komşuları, muhtarı falan. Adliyeye sadece biz girip çıkıyoruz. Bizden başkasının davasına bakmıyorlar o günü. Tamam diyorlar, karar vereceğiz. Bir beş ay sonraya gün atıyorlar. O arada bizim iki yıl doluyu mahkeme düşüyor. Haydi bakalım ne yapacağız? Ee, yeniden bir dilekçe yazdıracağız. Tekrar mahkeme açacağız.
Dedim ki tamam, avukat besbelli düzeltir bu işi. Bu sefer altı ay sonra başladı avukat, işte şu hastaneye gideceksin. Yine aynı mevzu. İki senede bir şey düştüğü için, mahkeme düştüğü için biz her iki senede bir gidiyor tekrar tazeliyik, gidiyor tekrar tazeliyik. Az sonra tam şeyin sonucuna geliyor davanın. Bu sefer ya hakim gidiyor. Tam net otuz sekiz buçuk yıl sürdü. otuz sekiz buçuk yıl bunlarla uğraştım. Bu sefer doğru dürüst bir işe de girip çalışamıyor kimlikten dolayı. Ne yapalım? İnşaatlarda çalışalım. İşte evlenme şeyi çıktı mevzusu. Tabi diyemiyor ki bizim kimliğimiz yok. Tanıştırdılar, aşağıya dokaret dediler, düğünü yap, evlenin. Tamam. Harbiden biz düğünü yaptık. Evlendik. Bu sefer muamele işi ben de söyleyemiyorum işte kimliğim pembe kimlik mahkemedeyik düzeltecek diyemiyorum da sadece böyle biraz ileriye atıştırıyorum işte şu işim var, bu işim var, yaparız acelesi yok falan. Çocuğu evde şimdi ikimiz de bayan gözüktüğümüz için eşimle ben çocuğu da üzerimize alamıyoruz. Ne yapalım ne yapalım? Ben de kardeş de çok ya dedim abimin üstüne yazdıralım bunu. Gittik onu yazdırdık. Ben kimliğe kavuştum. İşte şimdi onları üzerime alma mahkemesi açacağım. Bir de mahkemeden de korkmaya başladım. otuz sene sürüyor, otuz beş sene sürüyor. Diyorum ki hepsi şeyini doldursun, yaşını. Bu sefer şey istemezlermiş, bu D N A testi falan, bu babam deyince şey yaparlarmış herhalde. Bu, ha, esas alırlarmış.
Beyanı esas alıyor.
İşte onu bekliyor şimdi. Şimdi üç tanesi, üç evliliğimde nikah yapamadık. Çocukları üzerimize alamadık. Bu yüzden şey yaptık. Şimdi işte dördüncüye kimliğim düzelince dördüncü evliliğimi yaptım. İşte iki çocuğum da ondan var. Bunları üzerime alabildim son ikincisini. Hastanede doktor bana dedi ki işte bayan doktor soyunacağım, muayene olacağım ya şimdi. Ya yeter dedim artık beni soyduğunuz, bunalıma girdim artık, psikolojim bozuldu. Ben de gittim köye çocuklarla hanımı aldım. Dedim ki doktor hanım bak bu çocuklar benim. Baba demezse sen beni yine soy, sıkıntı yok dedim. Aha eşim dedim, bu erkek değil derse dedim yine kabul ediyorum dedim. Yok dedi biz prosedürü dedi yerine getireceğiz. Muayene edeceğiz, sen soyun dedi. Orada ben böyle geriye döndüm de Eşime doğru, çocuklara doğru baktım. Ya eşim de sanki acaba Esra erkek değil mi bu diye böyle bana anlamlı bakınca ben de elimle geri git dedim. Böyle burnuna geldi herhalde onun. Burnu kanayınca orada işte pamuk mabuk şey yaptılar, pansuman ettiler. Doktor bizi şikayet etti. İşte şiddet uyguladı, dövdü diye. Haydi bakalım çık mahkemeye. O mahkeme, bu mahkeme derken bizim şeyimiz dolmuş. Bana on bir ay yirmi sekiz gün bir ceza kestiler. Aldılar beni, götürdüler Giresun'a, Kapalı'ya. Kapalı'da bir evrak mevrak işlemi yaptılar. Bizi attılar arabaya. Keşap'ta yolun üstünde, bahçenin içinde bir cezaevi var. Oraya götürdüler. İçeri girerken söyledim. Dedim ki bak benim evraklarıma iyi bakın. Beni öyle alın içeri dedim. Yarın bir gün pürüz yaşamayalım. Geç lan dedi adam bana. Tamam geçerim lan dedim. Geçtik içeri yatıyor. De Kumral Bodur, Kumral Bodur. Anons içeride hoparlörler var. Gittim oraya. Dediler sende bir problem var dediler ya. Ben demedim mi içeri girerken size dedim benim evraklarıma iyi bakın diye. Bak buradan çıkayım dedim size mahkemeye vereceğim. Siz normalde beni kadınlar koğuşuna atmanız lazımdı. Benim erkeklerin işinde ne işim var dedim ya. Vay anasını falan dediler işte nasıl gözden kaçtı falan. Gece saat onu da beni çağırdılar. Bir daha beni bir yemek arabasına attılar da getirdiler Giresun'da bıraktılar. Öyle gene çıktık geldik yani. Cezaevi maceram yani böyle oldu. Şimdi bu pembe kimlik yüzünden bir ömür verdim. Yani gençliğimi verdim. İşlerimden bir düzen tutturamadım. Çocuklardan bir düzen tutturamadım. Yani bir sigortalı işe girip bir düzenli çalışamadım. Yani ömrümün elli bir yaşındayık. Ömür zaten bitti. Vahit Kiler milletvekili, Zeki Ergezen Çevre Şehircilik Bakanı'ydı. Onların vasıtasıyla T C'ni ver dediler. Benden T C'mi aldılar. Üç gün sonra benim avukat buradan beni aradı. Telefon açtı. Dedi ki ya senin işin bitti dedi. En yakın dedi şeye git. Nüfus dairesine kimliğini al. otuz sekiz yıl uğraştım. Orada bir T C'yi verdim. Üç günde adam halletti benim işimi. Avukat beni aradı. En yakın şeye git dedi. Nüfus dairesine kimliğini al. Ben ilk önce inanmadım. Gittim nüfus dairesine. İşte Kumral Bodur dedim. Benim kimlik çıkaracağım dedim. Adam fotoğraf istedi benden. Kimliği çıkarttı verdi bana. Ya bu kadar basitmiş bu. Yani düşünebiliyor musun? Bu kadar basit. Şimdi kimliğimi çıkarttım. Gözüm gibi bakıyorum buna ya. Nazar almasın diye. Belki başına bir iş gelir diye. Şükürler olsun kavuştuk kimliğimize yani. yirmi altı gün sonra beni hava değişimine gönderdiler.
Bir ay sonra burada hastaneye çıkarttılar. Dediler ki sen askerliğe elverişli değilsin. Bu kadar yeter dediler. Bana tezkereyi verdiler. Erkek kimliğim yeni yeni daha şeylere ulaşmış. Askerlik şubesine, askeriyeye dağılıyor. Adliyelere, şuraya buraya. İşte bunu da gördük. Askerlikten sonra bir daha mahkemeye çıktık. Askerliği yaptık. Tezkeremiz bu dedik de o bitti.